İyi günler kıymetli gönül dostlarım. Güzel bir hafta sonu dileğimle diye başlıyorum. Cenab-ı Allah herkese sağlık, sıhhat, huzur versin. Gerisi tıraş. <clears throat> Şimdi çok sevdiğim bir dostum, abim, arkadaşım bana güzel bir şiir kitabı hediye etti. Böyle bakıyordum, baktım hoşuma giden bir şiir gördüm. Onu sizinle paylaşayım istedim. Umarım beğenirsiniz. Ben genelde kitap okumuyorum, insanları okumaya çalışıyorum. O yüzden bilgim sizin kadar değil yani. Kitap okurken daralıyorum ya, boğuluyorum ya. Sanki DGM'de yargılanıyorum yani. Öyle bir ağır geliyor bana bir şey okumak. Ama bu şiir kitabı hoşuma gitti. Hoşuma giden oldu mu okuyorum, orası sıkıntı yok. <clears throat> Şiirimizin ismi Zenginlik. Heh. Çok değişik bir şiir. Dikkatimi çekti. 1, 2, 3, 4 kıta. <clears throat> Sen para biriktir, ben de fıkralar. Desem mi zenginsin, ben mi zenginim? Sen çek senetler yaz, ben de şiirler. Desem mi zenginsin, ben mi zenginim? Soframda ekmek bol, gönlümde kitap. Soframda ekmek bol, gönlümde ahbap. Yanlış söyledim, burayı düzeltiyorum. Bahçemde çiçek bol, evimde kitap. Senindir dolu cep, kabarık hesap. Desem mi zenginsin, ben mi zenginim? Kalem senin ama yazan da benim. Yollar senin ama gezen de benim. Yazlık senin ama yüzen de benim. Desem mi zenginsin, ben mi zenginim? Aslında iki kıta daha var ama orada bir mola veriyorum. Yani durduruyorum. Buraya kadar daha güzel yani. Evet, çok teşekkür ederim. Güzel bir hafta sonu dileğimle tekrar söylüyorum. Kendinize iyi davranın. Paranın satın alamadığı çok güzel şeyler var. Mesela hava, deniz, dağlar, sevgi, saygı. O yüzden bunlar bedava. Bunları çok rahat yaşayabilirsiniz isterseniz. Sevgi ve saygılarımla. Güzel günler dileğimle.